Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son dersi bu session state olayına baktık ama doğal olarak tam oturmamıştır. Bu counter falan örneğini hatırlarsanız yükselt yükselt dediğimde arka tarafta bir session state objesi olduğunu gördük ama bunu tam oturtmak için, ilerideki derslerimize kullanmak için arkadaşlar, ben burada boş chat örneği diye bir sayfa oluşturdum. Şimdi biz şurada bakın arkadaşlar. Şurada chat elementlere gelirsem, yani bu docs.streamlit.io sayfasında benim hem bir chat message hem de bir chat input st ile, yani Streamlit'te gelen yapılarım var. Şimdi bunları kullanacağız ama bunları kullanabilmek için bu st session state olayını anlamamız lazım. Biz şimdi bir tane boş chat oluşturalım. Bizim söylediğimiz her şeyi asistanımız, yani karşı tarafta ilerleyen derslerde koyacağımız yapay zeka modelimiz bizim dediğimizin hepsi, her bir cümleyi tekrarlasın şeklinde bir mantık oturtalım ve st session state yapısını anlayalım. Bu derste hemen anlamamanız gayet doğal ama en azından önümüzdeki derslerde size bir referans olacak ve daha iyi oturtmanızı sağlayacak. Hemen başlayalım kodlamaya. Chat message dedik. Aslında ben burada with st chat message deyip arkadaşlar buraya bir rol veririm. User derim. Altına da st markdown diyeceğim ben. Hello diyeceğim arkadaşlar ve bir gülen surat koyacağım. Altına bunu kopyalayacağım. Asistanım olacak benim. Değil mi? Asistanım ilerleyen zamanda ki benim yapay zeka modelim. Nasıl yardımcı olabilir olacak? Ben bunu save ettiğimde bak, always rerun dediğimde gördünüz mü? Çok tatlı bir şekilde geldi. Ben tekrar user olarak buraya bir tane daha mesaj yazabilirim. İlk sorumu sorabilirim mesela. İlk sorum bu dediğim zaman İlk sorum bu. Aynı şekilde ben şuraya bir tane prompt oluşturmam lazım girdiği için. Ve bu promptun ne olduğunu zaten çok konuştuk ama burada prompt sadece bir değişken. Chat input deyip buraya sor lütfen sorun yazabilirim. Buradaki lütfen sorunuzu sorun placeholder arkadaşlar. Ben diğer parametrelere şu an girmeyeceğim. Ctrl S diyeceğim. Bakın. Gördünüz mü? Buraya ben enter dediğimde hiçbir şey olmayacak. Yapmam gereken tek şey if prompt dediğimde st markdown prompt dersem bodozlama bir şekilde buraya yazdığımı şuraya bodozlama bir şekilde yazdıracak. O yüzden bu prompt user tarafından geleceği için benim şöyle bir şey yapmam lazım. With st chat message deyip tekrar rolü user verip, iki tane rolüm var. Bir user, biri asistan. Tabii ki user soruyu soruyor. Ben burada st markdown deyip bu promptu yazdırmam lazım. Şimdi birinci sıkıntımızı çözdük. Tamam mı? Ben buraya tekrar Ctrl R diyeyim, bunu bir temizleyeyim. İlk sorumu buraya yazmışım. İkinci sorum dediğimde, ikinci soru dediğimde ikinci soruyu getirecek. Şu an şekli oturttuk ama üçüncü soru dediğimde ikinci sorunun üzerine yazdıracak. Yarın gelip 10 bininci soruyu da sorsam üzerine yazacak. İşte burada tam olarak st session state'in devreye girdiği yer burası. Bakın bunu nasıl çözeceğiz ve bu derste bunun mantığını bayağı bir oturtmuş olacağız arkadaşlar. Evet, kop kop yapacağımız noktaya geldik. Önce ben şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar, terminalimi. Benim Close 8501'im çalışmaya devam ediyor. Şimdi bunu st session state ile çözeceğiz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Aynı şekilde şimdi prompt dedik ya with st chat message chooser. Şimdi benim yazdığım prompt'a da yine with diyelim st chat message. Ben şunu kopyalayayım ya. Asistan diyeyim. Bunların aynı olmasına dikkat edelim. Şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. St markdown, hatta şunu cevap eşittir F diyeyim. Benim promptumu buraya yazayım dediniz. Şimdi bakın tekrar ben buraya 25 bininci sorumu 25 bininci sorumu yazıp enter'a bastığımda saçma sapan bir şey oldu. Bunu bir kontrol R diyelim. Şurada cevap dememiz lazım. İlk sorum bu dedim. İkinci sorum dediğimde ikinci sorum dediniz geliyor. Gördünüz mü? Hatta bu promptun başına şöyle iki tane tırnak işareti getirelim. Tekrar kontrol R diyeyim. İlk sorum bu demiştim. Şunu bir silelim. Kafa karıştırmasın. Şimdi promptumu girdiğim zaman hem promptumu yazdıracak hem de bunu dediniz diye asistan tarafından cevap yazılacak. Tamam mı? Nasılsın dostum dediğimde nasılsın dostum dediniz. Ama şimdi ne haber dediğimde hop gitti. Sürekli aynı yerde patinaj yapıyorum. Bunu nasıl çözeceğim? Bunu aslında son derste gördüğüm hareketlerle çözeceğim arkadaşlar. Karışık bir konu. Hemen aradan notlarıma bakayım. Hemen bir tane check yapacağım. Eğer message'lar, message listesi not in st session state'te değilse bana st session state içerisinde messages diye boş bir liste oluştur diyeceğim. Boş bir liste oluştur dedikten sonra bunun içerisine aslında bakın şunları ben iptal edeyim. Sanki önceden tarihçesi varmış gibi diyeyim. Şöyle dictionary yapıları oluşturmam lazım. Bakın hello user diyor ya. Hello'yu dedim. Kim diyor? User diyor. Tabii ben bunu content'te yazacaktım. Kafa gitti. Hello. Kim diyor role? User değil mi? Buraya user diyeceğim. User diyeceğim. Hop, fazladan tırnağa gerek yok. User diyeceğim. Yani bunu aslında şuraya aldım. Ne yaptığımı şimdi göreceksiniz. Asistan da bir cevap veriyor. Değil mi? Şunu çoğaltayım hatta şöyle. Bu sefer benim rolüm arkadaşlar asistan, cevabı da nasıl yardımcı olabilirim? Buraya koydum. Şunu sildim artık. Buraya koydum ama şimdi bunu always rerun dersem hop, bir şey yanlış yaptık. Nasıl yardımcı olabilirim? Buraya bir sürü tırnak koymuşuz ya. Hiç söylemiyorsunuz. Ctrl S dedim. Hepsi gitti çünkü sildim. Şimdi ben bu programı yeniden başlattığımda, Ctrl refresh yaptığımda ya da tekrar bu sayfaya geldiğimde şuradaki mesajlar içerisine yazdırmam lazım. Onun için for message in ne abi? Neyin içindeki mesajlar? Şu liste yapısının içerisindeki mesajları bir dolaş abi.
Dolaştığı zaman neyin içerisinde iterate edecek? Sırasıyla bu dictionary içerisine iterate edecek. Bana ne lazım? Rol lazım. O da message.get role, değil mi arkadaşlar? Bir de ne lazım? O rol tarafından söylenen content lazım. O da message.get content. Bunları bilerek İngilizce tuttum. Ondan sonra yapmam gereken tek şey with st chat message deyip rolü buraya koyup arkadaşlar, bu context manager'ın içerisinde markdown'u kullanacağım ben. Content demek. Buraya kadar mükemmel. Gördünüz mü? Buradaki yapıları getirdi. Ama ben hala buraya bir soru sordum. İkinci soruyu sordum. Yine üst üste yazıyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şunu bir aşağı çekeceğiz bir kere, kafamız karışmasın. Iterate yaptık ve şu listedeki mesajları zaten sıkıntı şu aslında, şunu söylemek lazım. Ben buraya her yeni bir ifade girdiğimde bu ne yapıyor? Maliyetli bir iş abi. Hem CSS hem JavaScript hem backend, hepsini bir arada çalıştırmak. Baştan başlıyor. Sürekli baştan başlıyor. Dolayısıyla ben ilk etapta, ilk başladığımda eğer mesajlar session state'in içerisinde değilse oluştur dedim. Ondan sonra session state'in bana verdiği yetkiye dayanarak session state içerisindeki o dictionary Python objemi buradaki sürekli tekrar tekrar dönen kod kabusunun içerisinde dışarısında tuttum. Artık ne yapmam lazım arkadaşlar? Artık benim şurada birazcık bu olayı gıdıklamam lazım. Artık bu promptu ben yazdım ya, bu promptu yazdıktan sonra benim st session state message bu bir liste append deyip bunun içerisine bir dictionary koyup promptu kim yazdı? User yazdı, değil mi arkadaşlar? Content ne peki? Content'im ne peki? Prompt'un kendisi content. Evet, user'ın mesajını da artık şu listenin içerisine koydum arkadaşlar. Yetmedi. Cevabı da Markdown yapıp cevabı yazdırdıktan sonra da st session state'te messages'a, değil mi? Message nokta liste yapısıyla append dedim. Yine bir dictionary yapısı koydum ama bu sefer rolüm ne olacak? Asistan olacak ve ben bunu typo yapacağım kesin. Herhalde doğru yazdım. Peki buradaki content ne olacak arkadaşlar? Cevabın kendisi olacak. Şimdi ben bunu save ettiğimde arkadaşlar artık şunlara gerek yok. İlk başta başlatırken ben bu st session state'imi boş bir liste olarak başlatıyorum. Ctrl S diyorum. Buraya geliyorum. Ctrl R diyorum ve boş bir chat bana gördüğünüz gibi altta sadece prompt box'ım var. Ben artık merhaba dediğim zaman eğer bir typo yapmadıysam merhaba dediniz diyecek. Ben İkinci sorumu sorduğum zaman, ikinci sorumu soruyorum dediğim zaman ikinci sorum gelecek arkadaşlar. Şahane değil mi? Üçüncü sorumu yazdığım zaman, üçüncü sorumu yazdığım zaman üçüncü soru dediniz diye bunların tamamı gelecek. Ne yaptık? Biz sıkıntımızın adını tekrar koyalım. Burada state etkileyen, browser'daki state'i etkileyen her bir action'ımız, aksiyonumuzda arka taraftaki ilgili .py dosyamız baştan sona kadar çalışıyordu. Biz sadece session state'i kullanarak bu sürekli tekrar eden bu döngünün dışında bir arkadaşlar Python objesi yarattık. Hatta ben şuraya bir yere geleyim. Ama bunu tabii şey promptun üstüne yazacak. St session state'i yazdırırsam ve bunu always rerun dersem, bakın gördünüz mü? Ben hatta bunu bakın şöyle yapayım. St JSON diyeyim. False diyeyim. Gördünüz mü? Benim her bir mesajım buraya ekleniyor arkadaşlar. 5 mesaj. En son mesajım 3. soru. Bu asistanın mesajı. Bu da user 3. sorum. Anladınız mı? 4. sorumu ya da kuru fasulyenin faydaları dediğim zaman hem buraya getirecek. Çünkü ben aslında bunların hepsini artık buradan çekiyorum arkadaşlar. İnşallah oturmuştur. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az satır bir kodla chat yaptık ya ve çok hızlı bir şekilde deploy edebileceğimiz bir şey yaptık. Biz bundan sonra bunun arkasına LLM koyacağız işte. OpenAI'dan gideriz. Vertex AI kullanırız. Hatta vaktim olursa bu ücretsiz modelleri bile kullanmayı düşünüyorum. Çünkü birçok hareketi LLM'in işte sağlayıcısı bize vermese bile biz arka tarafta Streamlit üzerinden işte bu st Session State'de diğer araçlarda kullandığımız zaman hakikaten simüle edebiliyoruz. Bu çok büyük bir güç ve bunları canlıya alabiliyoruz. O zamanlara da geleceğiz. Bakın ben şu an docs.streamlit.io'dayım. Chat mesajı tıklayacağım önce bu chat elements'in altında. Adam tek bir satır kodla, buraya dikkat edin. Line chart koymuş. Hem de dinamik bir line chart koymuş işte çizgi grafiği. Türkçesini ben hatırlayamadım. Yani tek bir satır kodla şey koymuş yani düşünsenize gelen datayı query edip işte yapay zekaya çalıştırıp gelen datayı çok hızlı bir şekilde bir satır diyorum ya, işin şakası yok. Ben ama önümüzdeki ders bir form yapılarına girmek istiyorum arkadaşlar. Onun üzerinden bir canlı bir Streamlit örneği yapıp hem şu st Session State mantığını oturtmak istiyorum. Hem de bu formları öğrenmeniz işinize yarar diye düşünüyorum. Ondan sonra da büyük ihtimalle LLM yapılarını bu Streamlit üzerinden kullanmaya başlayacağız. Yani derslerimiz gittikçe daha da heyecanlanıyor. Önümüzdeki derse kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.